Baba, benim elim böyle olması gerekiyor.
Ne kızım?
Eğer olmazsa yapmayacağım demek.
E tamam, videoyu niye durdurdun?
Çünkü bu elim böyle olması gerekiyor.
Elin niye öyle olsun? Senin elin öyle mi kızım? Hiç de öyle değil. Bak bak, uzat bakayım ellerini bana.
Bak buraya bir tanesinde boyamıştım. Annem dört şeyini sürmüştüm. Öyle o bunun dibiydi.
Öyle değil. Senin ellerin dombili güzel bir elin var. O el çirkin el.
Yo, bu güzel.
Hayır, senin elin daha güzel. Gel öpeyim elini.
İkisini de attım. Tamam. E niye aymıyor?